Merhabalar, Şükriye'nin Mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere bayatlamayan kek yapıyorum. Şöyle 4 yumurtam var. 4 yumurtamı çırpıyorum. Ben köy yumurtası kullandığım için bu kadar sarı. 1 bardak şeker, 1,5 bardak şeker ekliyorum. Şekerle yumurtayı güzelce çırpıyorum. Yumurtamı ve şekerimi köpük olana kadar çırptım. İçerisine 1 bardak süt, 1 su bardağı yine sıvı yağ ekledim ve tekrar çırpıyorum. Çay kaşığının ucundan birazcık tuz ekliyorum. Şimdi içerisine 2 bardağı un ekliyorum. 2 su bardağımı ekliyorum. 2 paket de kabartma tozu koyuyorum. 1 paket vanilya. Harcım hazır. Kek kalıbımı yağladım, güzelce unladım ve harcımı kalıbıma döküyorum. Harcımdan birazcık ayırdım ve içerisine 1 çay kaşığı kakao ekliyorum. Çırpıyorum. Kakao harcımı üzerine gezdiriyorum. Evet, şimdi bir çatal yardımıyla şekil veriyorum. İsterseniz sade de yapabilirsiniz. Kekimi 180 derece fırında pişiriyorum.